Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tepkilerin giderek büyüdüğü Eymir Gölü'nü imara açma projesi için ikna çalışmalarına başlayacak. Önümüzdeki çarşamba günü Eymir'deki Mühye köyünde yurttaşların katılımıyla çed toplantısı yapılacak. Göl çevresinde yapılaşmaya karşı mücadele veren odalarsa bakanlığa rest çekti. Toplantıya tüm Ankaralıların katılması için çağrıda bulundu.
Birinci derece doğal sit alanı olan Eymir Gölü çevresindeki otel projesi çalışmaları tüm tepkilere rağmen devam ediyor.
Bu Eymir'in işte sonunun başlangıcı olacak e, projelerden birisi olacak.
Proje kapsamında yedi Ocak Çarşamba günü saat on birde Mühye Köyü kahvesinde çevre etki değerlendirme raporu için toplantı yapılacak.
Bugün bu vadi yapılaşmaya açılmış durumda.
çed toplantısıyla bölgede yaşayan halkın projeye ikna edilmesine çalışılacak.
Halka açıktır.
Eymir Gölü'nde yapılaşmaya karşı mücadele veren odalar da harekete geçti ve bakanlığın bu adımına karşı bir çağrıda bulundu.
yedi Ocak saat on birde Mühye Köyü'nde, Mühye Köyü'nün küçük kahvesinde Ankara'nın en, en önemli projelerinden bir tanesinin halkın katılım toplantısı gerçekleşecek.
Odalar Ankaralı yurttaşların bu toplantıya katılmasını istedi. Eymir Gölü'ne sahip çıkalım dedi.
Mühye Köyü'nün küçük kahvesinde gerçekleşecek bu etkinlik ve biz e, bu meslek odaları olarak ve Ankara'ya sahip çıkan, Eymir'e sahip çıkan kişi ve kurumlar olarak e, halkın katılım toplantısına katılıp buradaki problemleri, endişelerimizi paylaşacağız.
Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu, projenin hayata geçmesi halinde Eymir Gölü'nde tüm projelerin önü açılacak dedi.
Bütün Ankaralıların bu bölgeye sahip çıkması gerektiğini düşünüyoruz.
Toplantıya katılım için yedi Ocak Çarşamba günü saat onda Meşrutiyet Caddesi'nden ve ODTÜ'den otobüsler kaldırılacağı duyuruldu.
Herkesin bu kışı soğuğu dert etmeden bu bölgeye sahip çıkması ve halkın katılım toplantısına katılması gerekiyor.
U F O gördüğünüz